Şimdi muta nikahı nedir kardeşler? Muta nikahı daha önce İslam'da olan, sonra yasaklanan bir nikah çeşididir. Bilindiği gibi Arap toplumunun içinde farklı farklı nikah çeşitleri mevcuttu. Allah Azze ve Celle peygamberini gönderdikten sonra İslam'a uymayan nikah çeşitlerini peyderpey yasakladı. Dolayısıyla daha önce Arap toplumunda da olan bir nikah çeşidiydi muta nikahı. Muta nikahı nedir peki? Muta nikahı bir erkeğin bir kadına gidip belli bir bedel, belli bir süre karşılığında ondan faydalanmasıdır. Muta nikahında şahide gerek yoktur, icap ve kabul gereklidir. Bu daha önce şeriatta var mıydı? Evet, şeriatta vardı. Biraz sonra o nakilleri yapacağım. Hem bu konu hakkında bunun caiz olduğunu söyleyenlerin delilleri ve bunun haram olduğunu söyleyenlerin delillerini nakledeceğim. Genel itibariyle ehli sünnet vel cemaat muta nikahının icma ile haram olduğunu söylerler. Hatta bu konuya muhalefet eden tek bir taife vardır ki o da Şia ve Rafizilerdir. Onların içinde ehli sünnete yakın Zeydiler dahi bunun yasak olduğunu söylerler. Peki bu nedir yani? Bu niye böyle bir şey olmuş? Bununla alakalı bazı bilgiler vereceğim. Çünkü öyle ilginç bir durum ki hariciler bunun haram olduğunu söylemişler. Mutezile bile bunun haram olduğunu söylemişler. Bunun caiz olmadığını söylemişler. Bunların dayandığı birkaç nokta var. Bir tanesi şudur ki Nisa suresi 24. ayetin lafızlarındaki o kıraatte Abdullah İbni Mesud'un yorumudur. Abdullah İbni Mesud bu konu hakkında bazı yorumlar yapmış. Tabi bu şaz bir görüş olarak kabul edilmiş. Bunun dışında biliyorsunuz İslam'da nasih vardır, bir de mensuh vardır. Nesh edilmeden önce, mensuh edilmeden önce bu hüküm hakkındaki o rivayetlere dayanmışlar. Demişler ki bakın demişler, sahabenin birçoğundan böyle rivayetler gelmiş diyerek bunu söylemişler. Buna cevap vermiş tabi. İbn Hazm Ali radıyallahu anh'dan bir sürü rivayet getirmiş. Hani bunun haram olduğuna dair. Çünkü biliyorsunuz Rafiziler hadis uydurmacılığı konusunda ilerideler. Dolayısıyla hangi görüşü tercih etmek istiyorlarsa o görüşün ravilerini kendileri uydurur. Hatta bir hayvana dayandırır, bir eşeğe dayandırır ve onu uydururlar. Ve sonunu da nereye dayandırırlar? Ya Ali radıyallahu anh'a dayandırırlar, ya Hasan'a, ya Hüseyin'e, ya Cafer'e. Allah hepsinden razı olsun. Bunlara dayandırırlar, bunlara iftira atarlar. O sebepten dolayı biz diyeceğiz ki evet bu İslam'da vardır ama bu yasaklanmıştır.
Peki nasıl yasaklanmıştır kardeşler? Tercih edilen görüşe göre bu bir dönem serbest bırakılmış. Sonra bir dönem yasaklanmış. Sonra bir daha serbest bırakılıp bir daha kıyamete kadar yasaklanmıştır. Hatta biraz sonra nakledeceğim yine. Rafiziler bu konuda aşırı giderek bu fikrin sahabe arasında meşhur olduğunu, bu meselenin Ömer radıyallahu anh tarafından ortaya atıldığını, yani bu aslında Ömer'in fikridir dendiğini söylüyorlar. Ve şöyle de bir rivayet söylüyorlar. Diyorlar ki bunu Ali radıyallahu anh'a dayandırıyorlar. Eğer Ömer olmasaydı Allah'ın rahmet ettikleri hariç çok az kişi zina edecekti. Yani haşa Ömer bunu yasaklamış. O sebepten dolayı gençler zinaya düşmüş diye Ömer radıyallahu anh'a bu konuda iftira atıyorlar. Bunun da böyle olmadığını anlatacağım biraz sonra. Şimdi muta nikahının yasaklanışıyla alakalı bazı rivayetlerde bulunacağız. Bir de ruhsat verilmesiyle alakalı bazı rivayetleri vereceğiz. İlk önce ruhsat verilmesiyle alakalı bazı rivayetler verelim. Mesela Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh der ki biz Peygamber aleyhissalatü vesselam ile beraber savaşa giderdik. Beraberimizde kadın bulunmuyordu. Bu durumda erkeklik yumurtalarımızı çıkartıp hadım olalım mı diye Nebi sallallahu aleyhi ve selleme sorduk. Bundan sonra bize elbise ve benzeri bir şey karşılığında kadınla evlenmemize ruhsat verdi diyor. Yani dedi ki hadım olmayın, gidin bu konu hakkında muta yapın dedi, nikah kıyın dedi. Bundan sonra Abdullah İbni Mesud Maide suresi 87. ayeti okuyor. Allah'ın sizin için helal kıldığı temiz şeyleri kendinize haram kılmayın ayetini okudu. Abdullah İbni Mesud bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın caiz olduğunu söylediği rivayet ediliyor. Yine Cabir bin Abdullah ve Seleme bin Ekva şöyle dediler. Bir ordunun içinde olduğumuz bir anda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizim yanımıza geldi ve şöyle buyurdu. Size muta nikahı yapmanıza izin verildi. Dolayısıyla muta nikahı yapabilirsiniz denildi. Bunlar hepsi Buhari Müslim hadisleri kardeşler. Bunun dışında Seleme bin Ekva yine şöyle dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Evtas yılında 3 kere muta nikahı hususunda ruhsat verildi. Yani Mekke fethi zamanında. Çünkü Evtas Taif'te bir vadinin ismi. Evtas senesi yani Mekke'nin fethi senesi. Aynı şeydir. Evtas Savaşı Huneyn Savaşı'nın içine dahil olan bir grupla yapılan savaşın ismidir. Bu savaş Mekke fethinden hemen sonra olmuştur. Bu da ayrı bir nokta. Yine Ebu Nadre şöyle demiştir. Ben Cabir bin Abdullah'ın yanında bulunduğum sırada ona biri gelerek dedi ki Abdullah İbni Abbas ile Zübeyir İbni Zübeyir radıyallahu anh temettü hacı ve muta nikahı hakkında ihtilaf ettiler dedi. Bunun üzerine Cabir dedi ki biz bu fiilleri Peygamber aleyhissalatü vesselam ile beraber iken yaptık. Ömer bunların ikisinden bizi yasakladı.
Biz artık bu fiilleri avdet etmiyoruz dedi. Bakın işte bu rivayetlere dayanarak Şia diyor ki Ömer yasaklayıncaya kadar sahabe yaptı diyorlar. Yine Ebu Cemre'nin rivayetinde ben diyor Abdullah İbni Abbas'ın yanındaydım ve ondan işittim. Ona kadınla muta nikahı yapmak soruldu. O da buna ruhsat verdi. Bunun üzerine Abbas'ın azatlısı kölesi Abdullah İbni Abbas'a bu ruhsat kadınların az ve benzeri çok şiddetli hallerde değil miydi dedi. Abdullah İbni Abbas onu tasdik etti ve evet dedi. Tabi burada önemli bir detay daha var. Bu görüş ciddi manada Abdullah İbni Abbas'a dayandırılıyor ve Abdullah İbni Abbas hatta bu görüş üzere vefat ettiği dahi söyleniyor. Yani bununla alakalı evet bazı rivayetler de var ama biraz sonra nakledeceğim. Ta Abdullah İbni Zübeyir zamanında bile bu konu hakkında tartışıyorlar. Abdullah İbni Abbas bunun caiz olduğunu söylüyor. İbni Zübeyir de bunun caiz olmadığını söylüyor. Kim bunu yaparsa onu recmederim diyor. Dolayısıyla sahabe arasında gerek İbni Mesud olsun, gerek Cabir olsun, gerek başka sahabeler olsun bu konu hakkında bunun caiz olduğunu söylemişlerdir. Muta nikahının nesiyle alakalı şunları söyleyebiliriz. Bakın biraz önce naklettiğim bunlar temeldi. Evet böyle bir şey vardı. Bunu söylüyoruz. Böyle bir şey vardı. Hiç yoktu demiyoruz. Ama bu nesh olmuş diyoruz. Ehli sünnet vel cemaat bunun nesh olduğunu söylüyor. Ve mesela buraya dikkat çekeyim. Ali bin Ebi Talip şöyle dedi. Ali radıyallahu anh dedi ki Abdullah İbni Abbas'a, kadınlarla muta nikah ile evlenmeye kolaylık gösterdiğini işittim. Bunun üzerine yavaş ol ey Abbas'ın oğlu. Muhakkak ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Hayber günü muta nikahını yasakladı dedi. Yani Ali radıyallahu anh Abdullah İbni Abbas'ın buna cevaz verdiğini görünce yavaş ol diyor, sen ne yapıyorsun diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam evcil eşek etini yasakladığı zaman bunu da yasakladı diyerek onu uyarıyor. Yine Ali bin Ebi Talip Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan Hayber günü kadınlarla muta nikah ile evlenilmesini ve ehli eşek etlerinin yenilmesini yasakladı diyor. Yine Seleme bin Ekva'nın rivayetinde Peygamber aleyhissalatü vesselam Evtas yılında 3 kere muta nikahı hususunda ruhsat verdi. Sonra bunu yasakladı. Biraz sonra mesela en çok ehli sünnet vel cemaatin delil aldığı rivayetleri nakledeceğim. Ehli sünnet vel cemaat işte bu rivayetlere dayanıyor. Diyor ki kesinlikle bu kıyamete kadar yasaktır. Bakın Ebu Sebre'nin rivayetinde diyor ki biz Mekke fethi yılında Mekke'de 15 gün ikamet ettik. Ashabına kadınlarla muta nikah ile evlenmelerine izin verdiler.
Bunun üzerine ben ve kavmimden olan Süleymoğullarından bir arkadaşımla beraber çıktık. Ben de ondan daha güzel ve daha cüsseliydim. Yani o biraz daha sıskaydı. Ben daha cüsseli ve güzel bir suretim vardı. Bunun üzerine her ikimizin de bir bürdesi, yani bir hırkası, bir montu vardı. Mekke'nin aşağı tarafına gittik. Yukarısına vardığımız zaman nihayet Amir oğullarından bir tane cariye ile karşılaştık. Bu kadın güzel vücutlu ve uzun boylu, genç, dişi bir deve gibiydi diyor. Kendisinden nefsini istedik ve birbirimizin seninle muta nikah yapmasını arzu eder misin diye ona teklifte bulunduk. Ve bürdelerimizi ona sunduk. Tabi arkadaşımın bürdesi yeniydi, benimki eskiydi. Ama ben de şekil olarak ondan daha güzeldim. Kadın dedi ki bana ne vereceksiniz? Biz dedik ki bu bürdelerimizi vereceğiz. Arz ettik bürdelerimizi. Kadın baktı, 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 düşündü. Ve kadın tefekkür etti, istişare etti ve beni seçti diyor. Tabi arkadaşımı seçmedi diyor. Onun bürdesi daha güzel olmasına rağmen beni seçti diyor. Sonra diyor ben diyor muta nikahını kıydım ve o kadınla 3 gün beraber oldum. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam muta nikahını haram edinceye kadar dışarı çıkmadım. Peygamber aleyhissalatü vesselam bizlere o kadınlardan ayrılmamızı emretti. Yasak o zaman geliyor. Peki burada çok açık ibare yok ama bunun başka bir lafzı var. Yine Ebu Sebre şöyle dedi diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam ile beraber iken şöyle buyurdu. Ey insanlar! Ben kadınlarla muta nikahı yaparak faydalanmanıza izin vermiştim. Ancak Allah bu nikahı kıyamet gününe kadar haram kılmıştır. Dolayısıyla kimin yanında bu nikahla bir kadın bulunuyorsa onu hemen bıraksın ve o kadınlara verdiğiniz faydalanma ücretinden hiçbir şeyi de geri almasın diyor. İşte ehli sünnet vel cemaatin en büyük delili budur. Çünkü alimler kendi aralarında konuşuyorlar. Biri diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam serbest bıraktı, yasakladı. Serbest bıraktı, yasakladı. Peki ne zaman serbest bıraktı, ne zaman yasakladı? İşte bu alimler arasında bir ihtilafa sebep oluyor. İşte bu hadis kıyamete kadar bunun yasak olduğunu gösteren bir hadistir. Ancak Rafiziler buna birçok yönden cevaplar veriyorlar ama onların cevap vermeleri bir şey ifade etmez. Yine Abdullah İbni Zübeyir Mekke'de ayağa kalktı. Bir takım insanlar var ki dedi, Allah onların gözlerini körleştirdiği gibi kalplerini de körleştirmiştir dedi. Bunlar muta nikahının caizine fetva veriyorlar dedi. Bununla bir kimseyi tariz ediyordu. O tariz edilen zat yani Abdullah İbni Abbas o vakit emir olan İbni Zübeyir'e seslenip dedi ki şüphesiz ki sen çok katı ve kupkuru bir adamsın dedi Abdullah İbni Abbas ona.
Yemin ederim ki kuşkusuz ki muttakilerin imamı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında muta nikahı yapıyorlardı dedi. İbn Zübeyir de ona dedi ki sen kendi nefsinde onu tecrübe et de ben de vallahi eğer o fiili yaparsan seni kendi ellerimle taşlarım dedi. İbn Zübeyir bu meseleye sert bir şekilde karşı çıkıyor. Peki kardeşler, bu meselenin bu duruma gelmesinin sebebi nedir? Bu meselenin bu duruma gelmesinin sebebi başka hükümlerde olduğu gibi sahabelerin ihtilaf etmesidir. Sahabelerin bir kısmının sahabeden duyduğu şeyleri aktarması, bazılarının da o hükümden geri kalmasıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir dönem yasaklıyor, serbest bırakıyor, yasaklıyor, serbest bırakıyor. Sonra kıyamete kadar bunun yasak olduğunu söylüyor. Ve bu mesele Ömer radıyallahu anh'a gelince Ömer radıyallahu anh diyor ki vallahi kim bu ameli yaparsa ben onu recmederim diyor. Ve bunun önünü kesiyor. Dolayısıyla bu neye benziyor kardeşler? Bizim usulümüz, yöntemimiz, takip ettiğimiz yol şu şekildeydi. Daha önce de anlattım. Biz sahabeye tabi olma konusunda, recme inanma konusunda, talak konusunda ve bu konuda biz Ömer radıyallahu anh'ın verdiği fetvaya bakarız. Ömer radıyallahu anh çıktı, herkese bunu söyledi ve hiç kimse buna karşı çıkmadı. Herkes muta nikahının haram olduğunu kabul etti. Dolayısıyla sukuti bir icma gerçekleşti. Her ne kadar bazıları sukuti icmayı kabul etmeseler de biz bu yöntemi başka meselelerde de hep aktarıyoruz. Recim meselesinde aktardığımız gibi, talak meselesinde aktardığımız gibi. Ömer radıyallahu anh ne zaman ki sahabeler arasında böyle ciddi bir tefrika oluşsa, bir ihtilaf oluşsa hemen olaya müdahil oluyor ve bunun yasak olduğunu, son görüşün ne olduğunu söyleyerek bunu söylüyor. Ancak Rafiziler diyorlar ki Ömer radıyallahu anh'dan korktukları için seslerini çıkarmadılar. Çünkü Ömer radıyallahu anh çok sert bir adamdı diyorlar. Evet, Ömer radıyallahu anh bu konularda sertti. Dini meselelerde sertti. Ama yeri gelir de bir kadın ona adaletli ol derdi. O da adaletli olmak için o görüşünden dönerdi. Öyle bir adamdı. Dolayısıyla bu meseleleri her birini iyi anlamak gerekiyor ve biz diyeceğiz ki ehli sünnet vel cemaat muta nikahı konusunda bunun mensuh olduğunu, Peygamber aleyhissalatü vesselamın son görüşünün bu olduğunu, sahabenin bu konuda ittifak ettiğini ve ehli sünnet vel cemaatin tamamının bu konuda icma ettiğini söyleyeceğiz diyebilirim. Bu da önemli bir noktadır. Çünkü maalesef bugün bakıyoruz Rafiziler için muta nikahı bir Dine çağırma, mezhebe çağırma yöntemi olmuş. Çünkü adam niye rafizi oluyor? Adam niye Şii oluyor? Adam diyor ki zina zaten meşru olmuş diyor. Çünkü geçmişte yapılan muta nikahı ile şimdiki yapılan muta nikahı arasında dağlar var kardeşler. Çünkü muta nikahında veli şartı yok. Hiçbir şey yok. Hatta bugünkülerde iddet bekleme meselesi diye bir şey de yok. Kendi kafalarına göre yapıyorlar, işlerini bitiriyorlar. Aynı bildiğin zina. Bu hale gelmiş maalesef. Ondan dolayı insanların bazılarının rafizi olduğunu görürseniz anlayın ki mutadan dolayı olmuşlardır. Ve bakıyoruz İslami kesimde bazı insanlar buna inanmasalar bile zinayı meşru kılmak için bu yönteme maalesef başvuruyorlar. İşte bu da bir fitnedir diyebiliriz. Bundan sakınmak gerekiyor.